Elde edildikten sonra onun korunması için en elde edilme kadar çaba sarf etmek gerekir. Çünkü mesela kilo verme değerli bir şey. yetmiş kilo, seksen kilo veren insanlar var. E, kilolarını veriyorlar. Ondan sonra eski hayatlarına geri dönerlerse o kilolar bir daha fazla fazla geri alırlar mı? Kesinlikle alırlar. Hatta metabolizmayla fazla oynadıkları için eskisi kadar hızlı da veremezler bu sefer kiloyu. E, o yüzden biz aslında her e, edindiğimiz e, melekeyi koruma ve her beceriyi korumaya çalışmamız gerekir ki bu da aslında e, o ustalaşmak denen tabir bunun için söylenebilir galiba. Yani bir şeyi öğrenmek yetmiyor, uygulamak lazım. Uygulamak yetmiyor, e, içselleştirmek lazım, meleke haline gel. O da yetmiyor, artık refleks haline gelmesi lazım. Refleks haline geldiği zaman da zannedersem yani siz yeme içmeyi unutmuyorsa onu da unutmazsınız. Bugün yeme içmeyi biz dur bugün ne yiyeceğim, yiyecek miyim diye düşünmüyoruz. İçeriden gelen bir şey bu. İçeriden geliyor. İhtiyaç oluyor, biz de yeme ihtiyacı hissediyoruz. Yani açlık aslında bir ihtiyaçtır. Açlık eşittir. Aslında bize verilmiş en güzel ihtiyaç nedir? Gıdanı bilmek için. O yüzden bu konuda açlığımızı hissettiğimeye devam ettiğimiz müddetçe beslemeye de devam ederiz. Ama açlığı hissetmemeye başladığımızda beslenmeyi keseriz. O yüzden belki bunun anlamı şu olabilir, söylediğini daha güçlü anlatan, beslemeyi, beslenmeyi kesmemek lazım. Yani beslenmeden kastım sadece yeme içme değil. Yani zihinsel beslenme, kendine yatırımı kesmemek lazım. Sürekli, sürekli, sürekli. O yüzden açlığı da hissetmeyi arttırmak lazım. Bir taraftan açlık artmalı, öbür taraftan da beslenme daha güçlü hale gelir. Yani bir insan şöyle olduğunda ona hiçbir şey veremiyoruz. Ben biliyorum. Ben biliyorumun en büyük aslında tehlikesi aç olmayı engelliyor. Aç değil artık o insan. O insan her şeyi biliyor. Her şeyi bilen bir insana da hiçbir şey veremezsiniz. Yani o yüzden o insanın önce bilmediğini kabul etsin. Neden farkındalık diyoruz? Neden değer bilme diyoruz? Neden iç, içsel, iç, iç, içsel olma, içine derine inme diyoruz? O yüzden. Çünkü insan o değeri fark ettikçe wow, hakikaten benim çok eksiğim var, çok eksiğim var diye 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 aslında daha çok şey alıyor, farkında değil. Ne zaman farkına vardı artık almamaya başlıyor. Bu da aslında öğrenimi kesen en büyük neden. İnsanlar öğrenimi niye keserler? Ee, yaptığı şey ona fayda vermediği için keserler. Bilginin işe yaramadığını gördüğünde insanlar o bilgiye talep etmiyor, istemiyor. O bilgiyi duymak istemiyor. Sana faydası var ki bana söylüyorsun diyor. Ya da ona faydası yok ki bana söylüyor. Bu doğru değil ama insanlarda bu oluşumun sebebi ne?
Karşıdakinin adının kalmaması ve bizim açlığımızın kalmaması. O yüzden ben bu konuda en büyük e, korunmanın aç olmayı devamlı ama devamlı devamlı hissetmek gerektiğini e, düşünüyorum. Şimdi siz bir şey uzanırken istersen eliniz böyle gidiyor. Bir şeyden kaç istersen vücudunuz böyle geri, geri çekiyor. Şimdi bakın bu sizin refleksinizi neden koruyor? Dış tehlikelerden koruyor. Ne yapıyor bu refleksiniz? Sevdiklerinize muhabbet ederken yüzünüz içi gülüyor. Elleriniz, avuçlarınız içi ona doğru dönüyor. Vücudunuz ona doğru dönüyor. Aslında siz bir nevi bir şey isterken de bir şey kaçarken de siz vücudunuzu, her şeyinizi anlatıyorsunuz. Biz aslında bu yaptığımız çalışmalarla ya da e, sorunuzu, sorunun cevabı olan şeyin güçlemesi için devamlı, devamlı onun bu hale gelene kadar devam etmemiz gerekiyor. Bu hale gelince insan ne yapar sizce? Onu devam ettirir. Onun için bir şey yapmasına gerek yok artık. O artık hayatında bir parça, aynen güneşin doğması, batması gibi, ayın hareketi gibi, günün gelmesi, saatlerin gelmesi gibi o artık takır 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 işleyen bir sistem haline dönüşür. O yüzden adaptasyon süresi belki üç aydır, belki altı yıldır, altı aydır, belki bilmem nedir ama mesela yedi yıllık bir dönem bir insanın değişim için en uzun bir süredir. Bir insan bir şeyi bir sene, iki sene, üç sene, beş sene, altı sene, yedi sene yaptığını düşün. O kişi artık ömrünün sonuna kadar bir yakasındaki bir şey gibi değil, içindeki bir organ gibi onu taşımaya devam eder. Artık ondan bir parçadır. Kim iyi bir şey istiyorsa onu sürekli yapsın. Kim bir şey diliyorsa onu sürekli yapsın. Kim bir şeyle ilgili çok onu sürekli yapsın ve yapmaya devam etsin. Ve yapmaktan başka bir çözüm de çare de yok. Negatif enerjinin yaptığı en büyük başarı bu galiba. İnsanların yaptığı güzel şeyleri bırakmalarını sağlıyor. Unutmayı, unuttuğunuzu bilmeniz lazım. O yüzden durmadan hatırlatmaya ihtiyaç var. Durmadan, durmadan, durmadan. Mesela bir yetmiş kilo vermiş. Şimdi o öyle bir kıvama geliyor ki doğduğundan beri zaten fitti. Doğduğundan beri zaten o şey gibiydi. doksan altmış doksan ölçüsündeydi gibi davranıyor. Ve hatta hiç sanki hiç kilolu olmamış gibi davranıyor ve kilolu bir insanın psikolojisini bilmeyen bir insan gibi konuşuyor size. Bu insanın insanlara vereceği bir şey var mı? Yok. O yüzden nereden geldiğini unutma tabiri buna çok güzel uyuyor. İkinci madde şu olmalı: unutmamak. Unuttuğumuzu bilmek, unuttuğumuzu unutmamak. O yüzden unut, unuttuğumuzu da unutmamak lazım. O yüzden hemen dönmek lazım. Hemen dönmek lazım. Hani şükür denen şey aslında bunu e, sağlıyor. Şükür neydi? Şükür e, hatırlamaktı. Şükür neydi? Şükür bilmekti. Şükür neydi? Eksiklerimizi, fazlalıklarımızı bilmekti. Önceyi bilmekti, Bilmek ne olabilir? Kıyas yapabilmekte. Kıymet bilmek nedir? Başkalarını küçük görme. Kendine büyük görme. Bu bir nimet olduğunu bil, şükrünü eda et. Yapman gerekeni yap. İnsanlığını yapman gerekeni yap. Olman gereken yerin hakkını ver vesaire vesaire konuşulabilir. O yüzden unutmayı unutmamak aslında diğer bir konu olsa gerek. Bunun ayakta kalması için. Her gün beslen okey ama bir de unutmayı unutma. O yüzden şükret. Her gün şükret ama her gün şükret ve dön. Bugün dön, dün nasıldım, bugün nasılım, dün nasıldım. Muhasebe. Belki üçüncü madde muhasebe olabilir. Yani her gün muhasebeni yap. Kendi muhasebeni yap. Yani ne artı? En iyi matematikçiler, en iyi muhasebeciler, en iyi matematikçidir. Ne yaparlar? Ee, çıkartırlar. Derler ki neydi, ne oldu, neydi, ne oldu? Durmadan, durmadan. Eğer dengesi bozuksa bir işletme derler ki sen iflas ediyorsun der. Bir ev hanımı kendi evini görünce bir evde buna bakabilir. <laughs> İşler iyi gitmiyor. Maaşıyla gidiyor. Geriye bir şey yok. Borç durmadan borç büyüyor. Ne mana gelir bu? Bir sene sonra o borç daha büyüyecek. Daha büyük kredi, daha büyük kredi, daha büyük kredi. Yani elindeki her şeyi kaybedeceksin. Bunun anlamı o. Biz neden hayatımızda böyle muhasebeyi her gün ama her gün ama her gün yapma ihtiyacı duymuyoruz? Çünkü zamanın çabuk geçtiğini unutuyoruz. Zaman diye geçiyor. Bakın bir sene oldu diyorsun, nasıl ne çabuk geçti. Üç sene ne çabuk geçti. Geçen önceki resimlerime bakıyorum. Arkadaşlar on dört sene, on beş sene, on sekiz sene, on dokuz sene, yirmi sene geçmiş. Nasıl geçti? Bilmiyorum ki. E çocukluğum nasıl geçti? Öyle geçti işte. O yüzden bunu da ertelememek. Belki diğer madde ertelememek olsa gerek. Yani siz bunları yaparken, muhasebe yaparken ertelemeyin. Neyi ertelemeyin? Her şeyi ertelemeyin. Bugün yapman ya bugün yap. Bugün karar aldım, bugün yap. Mesela bende de oluyor, sizde de oluyordur. Bir şey düşünüyorum, kendimle ilgili çok değerli bir şey. Diyorum şunu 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 yap diyorum. Bakıyorum günler geçmiş hala yapmamış. Sizce düş, benim düşmanım kim? Benim. Kendime düşmanlık ediyorum. Aslında ben o ilhamı alıyorum. Yapmam gerekenler belli. Peki çözüm ne? Çok basit. Yap. Tek çözüm bu. Yap. Konuşma, yap. Yazma, yap. Bazen yazıyor, yazıyorsun bir şey. Ya şunu şunu yapacağım. Sonra hiçbiri yapılmamış. Onu değil. Yaz onu ama yap, yap. Hemen yap. İşte yap. Belki diğer madde şu olabilir. Hayatını delege et. Küçükten büyüğe delege et. Çünkü kasların zayıf olabilir. Kasların zayıf olabilir. O kaslar zayıf olduğu için büyüğü başaramıyordur. Hemen vazgeçiyordur. Ama küçükten başla o zaman. Küçük parçayı hallet. Büyüğe doğru giderken kıyas, kıyası gör. Mukayese et. İnsan o mukayeseyle çalışıyor. Zihin mukayeseyle çalışıyor. Bunu yapıyorsam bunu da yapabilirim. Bunu yapamıyorsam bunu da yapamam gibi mukayeseyle çalışıyor. O yüzden biz belki her gün o küçük büyük gördüğümüz şeyi küçüğe indirip küçük her gün bana düşen ne, bugün yapmam gereken ne şu? Az öz ama yap. Bakın az öz yap.
Dün yaptığını bugün yapmaya devam edebiliyor musun? Ediyorsun. Doğru yoldasın. Dün yaptığın şeyi bugün yapmadığın, bugün yapmaya devam et. Doğru. O zaman muhasebeni güzel yap. Evet, şu an sen kesinlikle e, sıfır sıfır durumda. Niye? Yapmadığını yapmadın, yaptığını yaptın. Tamam. Ama bir, bir öne geçme için biraz daha arttırman gerekir. Dün ne yapmıştın? Dün efendime söyleyeyim, e, basit bir örnek vereyim. beş şınav çektin. E bu beş, beş, beş tane çektin. Şimdi bunu altıya çıkar. Farklı ol. Dünden farklı ol. Dün efendime söyleyeyim ne yapmıştın? Bir, bir yapmıştın. Şimdi onu bir buçuk yap. Yaptığın şeyi. Ya da bir nokta bir yap. Ama değiştir, geliştir yani. Çünkü insanoğlu, insanoğlu bir şey yapmaya devam ettiği zaman melek haline geliyor. En başta söyledim. Artık uzuv gibi geliyor. Ama onu artırırsan da ona uzuv gibi algılar ve uygulamaya devam eder. Yani yaptıklarınızı bir gün belli bir süreden sonra hayatınızın bir rüknü haline getirirsiniz. O yüzden insanlar inandığı gibi yaşamazsa yaşadığı gibi inanmaya başlar. O yüzdendir. İnsanlar yaşadığı gibi inan, inandığı gibi yaşamazsa yaşadığı gibi inanmaya başlar. Çünkü onu kendi ikna etmek zorundasın. Başarı denen şey sonuç değildir. Başarı denen şey her andır. Birçok insan başarıyı sonuç zanneder. Hayır, başarı sonuç değildir. Başarı şu andır, şu an. Şu an biz doğru olanı yapıyor muyuz? E, başarılıyız. Şu an ben doğru yerdeyim, başarılıyım. Doğru şeyler mi konuşuyorum, başarılıyım. Ve düne göre bugün daha iyi şeyler mi yapıyorum, başarılıyım. Ve ben her gün ama her gün kendi üzerime çalışmaya başladığımda ne olur sizce? Negatif şeylerle uğraşacak vaktim olmaz. Hatta zamanım olmaz. Yetmez çünkü vakit yetmez. Ben kendim o kadar meşgulüm ki ama iyi şeyler adına meşgulüm. İnsanlara faydalı olma, kendime, aileme, çevreme, her şeye ve artık iç dünyama baş, faydalı olma adına meşgulüm. Otomatikman ne yaptık? Biz o bahsettiğim dengeyi, güzel huyu, tutumu yakalayamazsak bu sefer başkasının eksikleri, gedikleri, o ne yaptı, bu ne yaptı, şu ne yaptı. Çünkü biz mükemmeliz. Yani şimdi başkalarını düzeltmek lazım. Başlarız başkalarıyla uğraşmaya. Aslında bu bir gösterge. Başkalarına döndüyseniz kendinizi unutmuşsunuzdur. Kendinize döndüyseniz başkaları artık sizin için değerlidir ve onlar kendi halinde, sen kendi halinde onlara en güzel faydayı sağlıyorsundur. Ve onlar en güzeldir, en iyi olmaları gerektiği yerdedir. Kimsenin eksiğini, gediğini, kusurunu aramasın. Kendi eksiğinle uğraşmakla meşgul. O yüzden belki iyi beslenmenin en önemli hususu kendimizle uğraşmak, kendimize dönmek, kendimizle kendimizi daha iyi götürme adına, terakki adına uğraşmak gerektiğini düşünüyorum. Bu birlikte olursa hepsi bir bütün oluyor. Yoksa öbür türlü paramparça ve bölük pörçük oluyoruz. Biri tamam oluyor, öbürü eksik oluyor. Biri tamam oluyor, öbürü eksik oluyor. Ama bu bütünlüğü sağlarsak zannedersem bayağı güzel bir yol alırız diye düşünüyorum.